Merhaba. Çok güzel çıkmış. Teşekkür ederim.
İsim neydi?
Cennet.
Gizli bir kare. Oradan yazarsanız atarım.
Instagram'da direkt gizli bir kare mi yazıyor?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Yazacağım.
Oldu. Eğer vaktiniz varsa bir iki kare alabilirim.
Valla bana ben bir
<laughs> Bakmak ister misin? Harika görünüyorsunuz bence. Şöyle bakın. Sosyal medya hesaplarına paylaşıyorum. Ee, paylaşmama izin var mı?
Tamam. Var var.
Bakabilirsiniz. Bana oradan yazarsanız,
Bunları siz çektiniz mi? Hep böyle habersiz mi çektiniz?
evet, habersiz de var, haberli olanlar da var. O şekilde.
Güzel.
Hı hı.
Tamamdır.
Oradan yazarsanız fotoğrafı da atarım.
Paylaşabilirsin.